Çökeleklerimiz çok güzel oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çökelekli yapacağız. Ben 7 bardak un koyuyorum. Unumu koymuştum. Bu şekil. Biraz da tuz atıyorum. Bir tatlı kaşığından az fazla. Şimdi suyunu ilave edip bunu eriteceğim biraz. Şimdi bu şekilde tuzunu eritiyorum. Suyu da soğuk olabiliyor. Soğuk suyla yoğuruyoruz. Azar azar da su ilave ediyorum. Bu yoğurdum. Şimdi bunu dinlenmeye bırakıyorum 10-15 dakika. Bu biraz dinlensin. Şimdi çökeleklerimizi yapmak için bezelerimizi yuvalayacağız. Bugün görümcemle beraber hamur işimizi de yapıyoruz. Görümcem de bu şekil yapıyor. Ben de bu şekil yapıyor. Evet, seninki de güzel. Bezelerimizi bu şekil yapıyoruz. Çökeleklimizi hamurlarını şu anda açıyoruz. Hamurlarımızı bu şekil görümcem açıyor. Çökeleğimiz de burada. Hamurlarımızı öyle açtı. Şimdi ocakta yapacağız. Çökeleklimizi bu şekil çökeleklerini döşedik. Şimdi üstünü kapatıyoruz. Tavada kızartacağız. Isıtmış olduğumuz tavamıza çökeleklimizi koyuyoruz. Çökeleklimizi yağlıyoruz. Her eşit iki yüzünü de yağlıyorum bu şekil. Kızartıyoruz. Pişti, şimdi alıyoruz. Tekrar bu şekil yapıyoruz hamurlarımızı.
Bir de hamurlarımı bu şekil yağlayarak pişiriyorum.